Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün 2019-2000 yılı öğretim yılı 8. sınıf öğrencileri için çalışma sorularını çözeceğim. Bu kitapçık Adana İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanmıştır. Kitapçıkta Din Kültürü Ahlak Bilgisi sorusu 5 sorudur. Biz bu 5 soruyu çözeceğiz. Şimdi öncelikle sorumuzu okuyalım. Birinci ve ikinci soru bu metne göre cevaplandırılacak. Buna göre verilen zekatın geçerli olması için aşağıdakilerden hangisi gerekli olan şartlardan biri değildir? Şimdi okuyalım metnimizi. Biz bize yeteriz Türkiye'm sloganıyla başlatılan yardım kampanyasından sonra küresel salgın sebebiyle ilan edilen dayanışma kampanyalarına zekatla katkıda bulunma konusunda vatandaşlardan gelen sorular üzerine Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından değerlendirilme yapıldı. Zekatın İslam dininin en, en önemli sosyal dayanışma yardımlaşma kurumlarından birisi olduğuna değinilen açıklamada, küresel salgından dolayı evde kalma zaruriyeti sebebiyle pek çok kişinin işini sürdürme imkanı bulamadığı, zekat alabilecek konuma geldiğini hatırlatıldı. Zekat söz konusu olan mükellefler tarafından doğrudan verilebileceği gibi aracı bir organizasyon vasıtasıyla vekaleten de verilebilir. Açıktan zekat hesabına zekat niyetiyle para yatırmakla da vekalet gerçekleşmiş sayılır. Bu çerçevede zekatların bugünlerde ulusal düzeyde başlatılan dayanışma kampanyaları vasıtasıyla toplanıp hak sahiplerine ulaştırılması caizdir, yani serbesttir. Burada dikkat edilmesi gereken husus, bu tür kampanyalarda zekatını yatıran mükellefin, yani zekat yatıran kişinin yatırdığı paranın zekat olduğunu belirtmesi, yetkililerin de zekat fonunda toplanan bu paraların da ihtiyaç sahibine ulaştırılması konusunda gereken hassasiyeti göstermesidir. Şimdi zekat malından zekat verdiğin zaman o zekat herkese kullanılamaz. Her şeyde kullanılamaz. İşte bu yüzden zekat olarak belirtmek ve zekat niyetiyle vermek gerekir. Çünkü insanlar bunun zekat olduğunu bilirse buna göre zekatın uygun olacak kişilere, zekatı verilebilecek kişilere verirler. Bunlara dikkat etmek gerekir. Buna göre zekatın geçerli olması için aşağıdakilerden hangisi bu şartlardan biri değildir? Dikkat edin. Altı çizili olanlar olumsuzluk cümleleridir. Özellikle bunların altını tekrar çizin ki aklınızda kalsın. Yanlış yapmayın.
Yetkililer tarafından zekat alabilecek kişilere verilmelidir. Geçerli olması için şarttır. Burada da okuduğumuz üzere zekat alabilecek kişilere verilmezse o zekat ve olmuş olmaz. Mükellef yani zekat verecek kişi yatırdığı paranın zekat olduğunu belirtmelidir. Evet. Zekatı alan kişiye kimin zekatı olduğu söylenmelidir. Hayır, kimin zekatı olduğu söylenmesinin bir anlamı yoktur. Alan el veren eli görmesi uygun değildir zaten. O yüzden zekatı alan kişiye kimin zekatı olduğunu söylemek anlamsız olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi zekat ile ilgili olarak metinden çıkarılabilecek bir sonuç değildir? Kişi kendisi doğrudan verebileceği gibi aracıyla da verebilir. Yani devlet eliyle de verebilir. Burada bunlardan bahsediyor. Devlet eliyle de verebilir. Kendisi de verebilir. Toplumsal dayanışmaya katkı sağlayan ibadetlerdendir. Yani insanın bir fakiri gözeterek ihtiyaç sahiplerine ulaştırması konusuna dikkat ederse toplumda bir bütünleşme sağlar. Topluma katkı sağlar. Burada da bundan bahsetmiş zaten. Aracılık eden yetkililer sorumlulukların farkında bulunmalıdır. Metinde de diyor ki hassasiyet göstermelidir diyor. Bütün hepsi çıkıyor fakat ihtiyaç sahiplerine nakit para olarak verilmelidir anlamına gelen herhangi bir şey yok. Bir gıda yardımı da olabilir bu veya başka bir şekilde de olabilir. Borçlunun borcunu ödemek şeklinde de olabilir. O yüzden cevap Adana. 3. Verilenler hangi ayet ile doğrudan ilişkilendirilebilir? Atmosfer içinde bulunan gazlar canlıların yaşayabilmesi için ihtiyaç duyulan gazlardır. Atmosferin %78'i azot, %21 ise oksijenden oluşmaktadır. Canlıların solunumu, yaşamın devamı için gerekli olan oksijen yakıcı bir elementtir. Atmosferde oksijen çok fazla olması da en ufak bir kıvılcımın sönmeyen yangınlara sebep olması anlamına gelir. Yani oksijenin fazlası da yeryüzünde iyi bir şey değil. Yani oksijen yeryüzüne çökmüş olsaydı bütün canlılar kolaylıkla yanacak, yok olacak. Allah'a şükür ki atmosferimizdeki %21'lik oksijen %78 oranındaki azot ile seyreltilmiştir. O göklerin ve yerin ve ikisi arasındaki her şeyin Rabbidir. Daima galiptir, çok bağışlayıcıdır. Evet, bu doğru bir şey ayet ama burada anlatılanla ilişkilendirilemez. O göklerin ve yerin egemenliği kendisine ait olan, çocuk edinmeyen, egemenliği de ortağı bulunmayan, her şeyi yaratan Yarattığında belli bir ölçüye göre düzen veren Allah'tır. İşte verdiği bu düzen, burada bahsettiğimiz şeyler, canlıların yaşayabilmesi için ihtiyaç duyulan, bu oranı belirleyen, bu düzeni veren Allah'tır. Denizde yelkenlerini bayraklar gibi açarak süzülüp giden gemilerde onun kudretinin kanıtlarındandır. Burada düzenle bir şeyle alakası yok. Gökleri ve yeri yaratan, göklerden su indirip onları size rızık olarak türlü türlü ürünler çıkaran Allah'tır. İzni ile denizde yüzüp gitmeleri için gemileri emrinize veren, nehirleri sizin için faydalı olacak şekilde yaratan O'dur. Burada insana vermiş olduğu rızıklardan bahsediyor. Dördüncü soru. Bu ayete göre güneş ve ay bir hesaba bağlı olarak hareket ederler. Yıldızlar da ağaçlar da secde ederler. Göğü o yükseltti, denge ve ölçüyü o koydu ki dengeden sapmayasınız. Bu ayete göre evrende mükemmel bir dengeye dikkat çekilmektedir. Denge ve ölçüyü o koydu ki dengeden sapmayasınız. Güneş ve ayın bir hesaba bağlı olarak hareket etmesi buna dikkat çekiyor. İnsan hayatının insana yaraşır biçimde düzenlenmesi için konulmuş ilahi yasaların varlığından bahsedilmektedir. İlahi yasa demek denge ve ölçüdür. Allah'ın koyduğu denge ve ölçü ilahi yasadır. İnsan ilişkilerde de dengenin şart olduğunu, bunun ise adalete saygıyla sağlanabileceği vurgulanmaktadır. Yukarıdaki ayette bununla ilgili herhangi bir bilgi yer almadığı için cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olacak. Metinde İslam'ın korunmasına önem verdiği temel haklardan hangisinin kötü kullanılmasından yakınılmaktadır? Üzülerek ifade edelim ki ayet ve hadislerde uyarılara rağmen maalesef bugün bizler için birçok alandaki israflarla duyarlılığımız büyük oranda kaybetmiş durumdayız. Yemek, sebze ve meyveleri çöpe atmak, giyilebilen giysileri, kullanılabilen ev eşyalarını sırf moda uğruna ya da gösterişin etkisiyle atıp yerine yenilerini almak, gereksiz yere elektrik tüketmek, suyu boşa akıtmak, yeme içmede ölçüyü kaçırmak, telefonları, otomobilleri sürekli geri yenilemek gibi birçok alanda savurganca davranıyor. Nimetleri israf ediyoruz. Ekmeğe karşı takındığımız olumsuz tavır da bunun kötü bir örneğidir. Bir tarafta yiyecek ekmek bulamayanlar, diğer tarafta yemediğini çöpe atanlar var. Baştan sona israfla alakalı ama neyin israfı? Malın israfından bahsettiği için cevabımız mal israfı olacaktır.